R25 de burada ama şimdi şuna bir oturalım bakalım. Nasıl bir şey. Nasıl olacak, nasıl edecek. Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Çiçek. Bu gariban işi, biraz ses çıkmıyor. Yoshimura mı egzoz? Gariban işi. Fakir işi. Yapacak bir şey yok. Ama benzin göstergesi var işte. Güzel yanı o. Selesi çok sert. Aynalar çok güzel konumlanmış. Benim boy uzun olduğu için biraz daha kaldırmam lazım. Arka fren gene yok. Yok, yok oğlu yok yani. Ama bunun alt devir de var ya. Bir de dörtlü var. Yani 600 cc makine dörtlü olması lazım abi ya. Kimin makinede çift silindir makinede var. Tek silindir makinede bile var. İkide boşa düşer, dikkat et. Üçe çek hemen. Geç abla geç. Otobana çıkıyoruz ha. Oha, göstergesi var lan, artıyor bunun. Oğlum çok şey ya bu. Kötü yapmışlar ön tarafı, niye? Göremiyorum üstten bakınca. Camın önünde kalıyor. Lastik taktı mı buna lan? Arka fren dediğim gibi yok. O ön fren takılıyoruz. Makine ses geliyor ya makineden. Ben bunun için geldim oğlum. <laughs> Oo, koltuk çok sert bu abi. Lastik taktın mı?
Yok, takılacak.
Ne var?
Normal fabrika çıkışı.
Eyvah.
Kanka çok uzaklaşmıyor da çocuğa ayıp olmasın.
Dönüyoruz hemen. Şeyden otobana çıkıyoruz da döneceğiz oradan. Eldivenin nerede lan?
Geliyor.
Oğlum bunda ikinci vites var, benimkinde yok. Bir garip. Ama bununla var ya, uzun yola çıkılmaz abi. Harbiden çıkılmaz. Bu kadar sert bir sele beklemiyordum açıkçası. Harbiden beklemiyordum. Hızlanması çok güzel ya. Harbiden çok güzel. Ölüm makinesi olarak adlandırılamayabilir. Neden? Şu nedenden dolayı biraz kolay, baksana kullanımı ya. Motorun üzerinde nasıl <laughs> fotoğrafımı çekseler süper olur aslında. Çekiyor mu lan? Ha iyi. Ya sesi yok sesi. Bir 600 F sesi olaydı harbiden çok başka olurdu. Bir 600 F sesi lazım ya. Yakıt göstergesi var abi, baksana ya.
Aynalara gerçekten Atkinson. Çok kolay diyor. Pezevenge bak, sanki biz zor dedik kullanmak. Ama daha önce o kullanmıştı, duvara patlıyordu. <laughs> Konsolları yukarıda, yok aşağıda aynen. Şova amortisörler var. Zaten 600 RR'ın aynısı, sadece rengini değiştirmişler. Benim göt mü sert ya? Ha? Benim götüm mü sert? <laughs> Çok sert ya. Gerçekten çok sert. Vites göstergesi yok. Kilometre var, saat var, radyatör motor sıcaklığı var. 17.000 devir çeviriyor. 15.000, 14.500'de kesiciye giriyor. Başka? Benzin göstergesi var tabii ki de. Uzunu kısası burada. Harbiden güzel makine yapmışlar adamlar. Güzel makine yapmışlar yani. Ya adamlar yapmış abi işte. 600'lükler arasında en kolay kullanılan bu diye bir tabir var. Amortisörler ve koltuk selesi sert olduğu için, lastik de sardığı için. <laughs> Bak. Benim makineye bak. Benim makineye bak. Makine fena. <laughs> Şansımıza tünel de var.
Harbiden beğendim ya. 600 RR'ı beğendim. Sevdim. Ama benimki gelemedi. <laughs> İkişer ikişer düşüyor. O da güzel. Sevemedim kara gözlü seni bulunca. Ekstra sadece egzoz var. Bayağı bir etkinsin. Hakikaten fena ya. De biz öbür yola nasıl döneceğiz? <laughs> Yanlış girdik herhalde. Gitmiyor lan bu motor. Şş, gitmiyor lan. <laughs> 7000 devirden sonra sesi çıkmaya başlıyor makinenin. Ama şu aralar ses yok. Ya her yerde karşıma çıkmak zorunda mısın Volkswagen ya?
Vay vay vay. Vay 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 vay. Çok güzel viraj dönüyor. Oturuş pozisyonu çok yatık değil, çok dik değil. Makul değerde. O yüzden biraz daha öyle çiçeksi bir bakışı, çiçeksi. 160! <laughs> Bu makine 2.70, 2.65 çok rahat görür. Zaten 2017 model makine, tertemiz. Çiçekvari bir motor. O yüzden ama oturuşu yani o arkaya doğru çok yer var. 600 RR'da. Bizimki tek sele, ne yapalım? Gazlıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 126 beygirdi. Görünce dayanamadım, hiçbir şeye bakmadan bindim üzerine. Ama göt möt ne varsa açılıyor. Harbiden açılıyor yani. Şu an götümü kapatmaya çalışacağım. Göt möt ne varsa açıldı yani. Kusura bakmayın ama. Her şey açıldı, hadi bakalım. Benzin göstergesi olması çok güzel bir şey. O yüzden 600 RR'a dönmeyi bile düşündüm bir ara. Sonra dedim ki galiba böyle bir şey olmayacak. Çünkü zor yani. O yüzden amortisörler adamın belinden çıkıyor ya. Kafamla bile sinyal veririm. Hayırdır?
O benim aşkım lan. <laughs> Lan geçme. Ceza yiyeceğiz sonra. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. <laughs> Oo, dağcı amcalarımız var. Gel gel çarpışalım gel, beyinsiz. Sevemediğim kara gözüm. Ay. Ayaklı nerede lan bunun? Böyle motor mu olur lan? <laughs> Gitmiyor, durmuyor falan filan. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ya özür dileriz ya. Çok sert selesi ya.
Öyle öyle kanka.
Ama şu lastikleri çıkardınca ha?
Hamza. Nasıl kardeş?
Değişince sakın verme kimseye, ben alırım.
Yapmazsan Yapmazsan.
Ne yapmazsan? Yakarsan bitiremezsin o lastiği. Böyle yolun ortasına mı bırakıyorsun? <laughs> Al al şunları al.
Motoru öyle mi aldın sen?
Yo. Yerine mi koyayım? Anahtarını aldım. Ah. Hadi bakalım. Git biraz daha, tamam.